Bu videoda Norveç vize başvurusu hakkında tüm bilmeniz gerekenleri sizler için anlattım. Ayrıca vize onayı almak için mutlaka dikkat etmeniz gereken püf noktalarını da burada bulabilirsiniz. Türkiye'den tüm Norveç vize türleri için başvurular aracı kurum V F S Global Vize Merkezi'ne yapılmaktadır. Norveç turistik, ticari, aile ziyareti gibi C tipi Schengen vizeleriyle öğrenci, çalışma, au pair, aile birleşimi ve iş arama vizesi gibi D tipi ulusal vizeler için başvurular aracı kurum merkezlerinde toplanır ve Norveç Ankara Büyükelçiliğine iletilir. Norveç vize başvuru süreci şu şekilde ilerler. Norveç Krallığı Göçmenlik Müdürlüğü'nün U D I başvuru portalı üzerinden kullanıcı hesabı oluşturulur, vize başvuru formu online olarak doldurulur ve kredi kartıyla harç ücreti ödenir. Daha sonra talep edilen vize türüne göre gerekli evraklar hazırlanır ve başvuru sahibinin mail adresine gönderilen U D I kapak mektubunun çıktısı alınır. Ardından V F S Global Norveç Vize Merkezi'nden online randevu alınır. Norveç vize randevusu ikamet edilen yerden bağımsız olarak Ankara, İstanbul, İzmir ve Antalya'da bulunan V F S ofislerinden alınabilir. Randevu tarihinde vize başvuru merkezine şahsen gidilir, gerekli evraklar teslim edilir, biyometri kaydı verilir ve aracı kurum hizmet bedeli ödenir. Bu aşamada vize başvurunuz tamamlanmış olur ve dosyanız değerlendirilmek üzere Norveç Büyükelçiliğine gönderilir. Değerlendirme sürecinde başvurunuzun durumunu aracı kurum web sitesinden size verilen referans numarası ile online olarak takip edebilirsiniz. Değerlendirme süreci tamamlandığında Büyükelçilik pasaportunuzu vize başvuru merkezine gönderir. Başvuru merkezinden pasaportunuzu teslim alınca Norveç vize sonucunu öğrenebilirsiniz. Schengen vizesi için Norveç Büyükelçiliği tarafından talep edilen belgeler, seyahat amacınıza ve kişisel durumunuza göre değişiklik gösterir. Açıklama kısmında paylaştığım vizem nokta net sayfasından size uygun seçimleri yaparak durumunuza özel Norveç vize evrakları listesini oluşturabilirsiniz. Norveç Schengen vizesi için güncel başvuru ücreti seksen eurodur. Ayrıca bir Ocak iki bin yirmi dört itibariyle güncellenen on euro tutarındaki V F S hizmet bedelini de randevu tarihinde nakit olarak ödemeniz gerekecektir. Gelelim Norveç vize başvurusunda dikkat etmeniz gereken noktalara. bir. Norveç vizesi için banka hesabınızda ülkede geçireceğiniz her gün için en az beş yüz Norveç kronu yani yaklaşık kırk dört euro bulunmalıdır. Seyahat gün sayısına göre yeterli para miktarının banka hesap dökümünde göründüğünden emin olunuz. iki. Tüm Schengen vize başvurularında öncelikle kişilerin seyahat amaçları ve seyahat sonunda ülkesine dönme ihtimali incelenmektedir. Bu şartların sağlanmaması halinde onuncu veya on üçüncü maddeden vize reddi alma olasılığınız yüksektir. Bu nedenle seyahat planınızı kanıtlayan geçerli rezervasyonları ve Türkiye'ye geri döneceğinize dair destekleyici belgeleri sunmanız önemlidir. üç. Norveç vizesi normal şartlar altında başvurunun Norveç Büyükelçiliğine ulaşmasından itibaren on beş günde çıkmaktadır. Fakat iki bin yirmi üç yılının sonu itibariyle Büyükelçilik Vize Departmanı'nda personel açığı yaşandığını ve vize işlem sürelerinin uzayabileceğini hatırlatmak isterim. Seyahat planınızın aksamaması ve vize reddi ihtimalini düşürmek için olabildiğince erken tarihe randevu almalısınız.
dört. Schengen bölgesine ilk giriş yapacağınız ülkenin Norveç olması ve ileriki tarihlerde Norveç'e tekrar gitme ihtimalinizi kanıtlayan belgeler uzun süreli vize almanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca son iki yılda alınmış bir Schengen vizeniz varsa, başvuru formunda vize giriş sayısını çok girişli işaretleyerek multi vize alma ihtimalinizi arttırabilirsiniz. beş. Son elli dokuz ay içerisinde herhangi bir ülkeden Schengen vizesi aldıysanız, Norveç vize başvurusu için yeniden parmak izi kaydı vermenize gerek yoktur. Gerekli vize evraklarını merkezimize ileterek başvuru yapabilirsiniz. Evraklarınız önce yapay zeka destekli vize asistanımız, ardından Schengen bölgesi danışmanımız tarafından onaylandığı takdirde başvuru süreciniz başlatılır. Evraklarınızın onaylanmaması halinde herhangi bir ücret talep edilmemektedir. iki bin yirmi yılından bu yana yaptığımız kısa süreli Norveç vizesi başvurularında onay oranımızın yüzde doksan iki nokta üç olduğunu hatırlatalım. Tüm Schengen ülkelerinin vize rehberleri ve güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.